Sağa bakıyordum.
Oğlum adamın yeni gelen şeylerde bahsettiğiniz biraz her şeyi oyunda öğreniyor. Oyunda öğrenilir ama bu.
Ya takımda zaten çok iyi bilen yok ki bizde.
Kimse bilmiyor ki
Aa
Adam var önümüzde.
oğlum.
önümüzde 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 önümüzde.
Önümüzde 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 önümüzde.
Biz sıkamıyoruz şu anda. Lan niye geçtik adam?
Amına koyayım.
Utku adamdan Utku indirdim Utku.
Birini düşürdüm.
Düştü diğeri de.
Düştü buralar.
Oğlum sniper'la
Çok iyi, çok iyi.
Koşuyorlar.
yakın fight'a girdim
Sol açıkta gördüm. Sol
Kaldırmanız lazım.
amına koyayım.
açıkta gördüm.
Soldan geliyorlar. Sol arkamızdan geliyorlar.
Ne oluyor? Dur dur dur.
Geldiğimiz yoldan geliyor.
Dur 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 dur. Ölme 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 ölme.
Geliyor, karşıdan gelecek.
Uygar abi teksin.
Amına!
Bizi kaldırmanız lazım herkesi.
Adam mı oldunuz lan?
Kaldır, seri kaldır, seri kaldır.
Utku'dan başlayacağım.
Utku'yu kaldır abi hemen.
Kaldırıyorum sakin.
Utku en hızlı. Sonra bize koşun ikiniz.
Sakin.
Ben cam basacağım hemen.
Ses kasayım sakin. Salkın.
Lan basma, önce bize gel ne olur. Gel içeri
Çok riskli.
Utku biz öleceğiz.
doğru yürüyelim ben.
Ses duydum.
Aga ben gideceğim bak.
Tugan abi sen kaldır.
Sus sus.